Neden Osmanlıca öğrenmeliyim diye aklınızda bir soru varsa bunun iki önemli nedenini arkadaşlar ifade etmek istiyorum. Evet, Osmanlıca öğrenmenin birçok önemli sebebi olabilir ama bizce iki tane çok önemli ve mühim bir sebebi var. Biz Müslüman Türkler olarak arkadaşlar bin yıldan fazladır İslamiyet'le tanışmış ve hayatımızı buna göre idame ettiren, devam ettiren bir milletiz. Türkler Müslüman olduktan sonra adeta yazılarını da İslam alfabesi olan İslam harflerine, Kur'an harflerine geçtiler ve bir nev yazıları da adeta Müslüman oldu. Bu cihette arkadaşlar bir Müslüman Türk milletinin milli yazısı Kur'an harfleridir, Osmanlıcadır diyoruz. Çünkü onunla özdeşleştiği için Osmanlıca diyoruz. Esasen halis muhlis yirmi dört ayar Türkçedir. Ecdadımız, dedelerimiz Selçuklulardan önce Karahanlılardan ta arkadaşlar bin iki yüz bin üç yüz senedir Türk olan Müslüman devletler bu harflere geçmişlerdir. Bu cihette bizler de bu mirasın devamı olarak arkadaşlar buna sahip çıkmak zorundayız ve bu cihette öğrenmek zorundayız. Bununla beraber arkadaşlar paralel olarak bir diğer sebep de bu harflerin artık bütün Müslümanların paydaş bir noktası olmasıdır. Bakın bu harfleri gören kim olursa olsun arkadaşlar bakınca buna Kur'an harfleri diyor. Müslümanların kullandığı harfler diyor. Gerçi bazıları art niyetli olarak buna Arap harfleri dese de arkadaşlar bu düşüncede olanların İslamiyet'le olan bir soğukluğundan dolayı kaynaklanan ifadeler olduğunu söyleyebilirim. Haddi zatında böyle bir soğukluğa sahip olmayanlar Osmanlıcayı gördüğünde okuyamıyor olsalar bile arkadaşlar bunu adeta bakıp Kur'an mı okuyorsun diye e, so- sorarlar. Yani baktığında Kur'an'ı hatırlatan bir alfabe. Bu cihetle de arkadaşlar bizler Osmanlıca öğrenmemiz gerekiyor. Bununla beraber manevi bir ciheti de var. Evet, bakınca bize bu harfler madem Kur'an'ı, İslam'ı hatırlatıyor, öyleyse eğer niyetimiz bu harflerin muhafazası, Kur'an harflerinin muhafazası olursa bu yolda atacağımız, bu yolda öğreneceğimiz, bu uğurda okuyacağımız her bir harf, eğer niyetimiz bu İslam harflerini korumaksa inşallah Allah da her bir harfine belki on, belki daha ziyade niyetimize göre sevap verebilir, niyetimize göre arkadaşlar. Evet, Osmanlıca öğrenmek her Müslüman Türk'ün birinci vazifesi olmalı ve tarihimizi, kültürümüzü arkadaşlar kendimiz okuyabiliyor olmalıyız. Bakınız, bizler günümüzde birçok tarih metinlerini, kitaplarını kaynak olarak arkadaşlar yabancıların, müsteşrik dediğimiz oryantist, oryantalistlerin Osmanlı hakkında yazmış olduğu yalan dolan kitaplardan, metinlerden okuyoruz. Bu bizim için çok büyük bir ayıptır arkadaşlar. Bizim bunu kendimiz öğrenip orijinal kaynaklarından arşive girerek okumamız gerekiyor. Bu cihette de arkadaşlar niçin Osmanlıca öğrenmi, öğrenmeliyim cevabının bence en önemli cevaplarından bir tanesi de budur.